Merhaba, ben Sema Bayar İBİŞLER. Şifa katalizörüyüm ve şifa katalizörlüğü yapıyorum. Son 4 yıldır aktif olarak doğduğumdan beri de sürekli çevremdekilere ve yakınımdakilere yapmaktayım. Şifa katalizörlüğü ya da şifacılık ne demek diye sorarsanız, şifacılık her bireyin kendi doğasında olduğu ve Allah'ın herkese, her bireye nasip ettiği kendi kanalından şifa aktarımı. Bunu nasıl yapıyorum? Bunu yaparken sizin kendi şifa kanalınızdan size aynalama yöntemiyle yapıyorum. Yani kendi enerjinizi size yansıtıyorum ve orada bir ayna görevi görüyorum. Yani katalizörlük dediğiniz zaman ben sizi nötrlüyorum. Karıştırıp ya da tepkime neden olsam bile siz beni etkilemiyorsunuz ya da ben size herhangi bir şey vermiş olmuyorum. Aldığınız ya da bıraktığınız her şey size ait ve sizin kararlarınızla oluyor. Aynı zamanda doğal taşlardan da yardım alıyorum. Hiperaktif, otizm, MS, birçok hastalıklarda doğal taşlar da dahil ve her şeyden önemlisi ben ayetleri kullanarak, Şafi ayetleriyle, şifa ayetleriyle birlikte çalışarak yapıyorum bu işi. Bu şifa çalışmalarını herkesten önce kendimde deneyimledim. 20 yaşında bir felç geçirdim. 25 yaşında Meniere hastasıyla tanı koyuldu. Ve her seferinde her hastalıkta benim bu şifacılığı yapmam üzerine artık bir katalizör olduğuna inandığım için insanlarda uygulamaya başladım. Ve sigarayı bırakmam ya da insanlara çalışma yapmadan önce ilk kendim sigarayı bıraktım ama şu an içiyorum, sizi yanıltmasın. İkincisi doğal taşları kullanmam büyük bir tesadüf sonucu felç geçirdiğimde ortaya çıktı ve artık onları duymayı, dinlemeyi öğrendim. Üçüncüsü yaşamdaki en büyük zaafım çocuklardı. Bugün hangi çocuk olursa olsun gerçek anlamda benim yanıma geldiğinde onların ışığını görmek, yani onları sizi gördüğüm boyutu anlatamıyorum. Görmek deyince sizin aklınıza gözle gördüğünüz şeyler geliyor. Ben onları öyle görmüyorum. Onların hepsi o kadar mükemmel ışıklar halinde görünüyor ki buna insanlar da dahil. Yaptığım çalışmalara gelince, yaptığım çalışmalarda genelde yaşadığım deneyimlerden anlatmam gerekirse bir tane nasıl diyeyim size mide kanseri olmuş ve radyoterapi, kemoterapi, işte ne bileyim tekrarladı ya da vücuduna yayılan bir hastamızla çalışma yaptık. Ve o kadar benim için gerçekten güzeldi o çalışma. Benim için mucizeydi. Bir insanın 2 seanstan sonra yaşamının değişmesini görmek gerçekten mucize. Ve bugün bu insan gayet sağlıklı ve yılda bir kere taramalarını yaptırmasına rağmen hiçbir zaman hiçbir tanı bulunamaması bana göre mucize. İkincisi bir tane unutamadığım otistik bir çocuğumuz var. O kadar hırçın ve agresifti ki ailesi de dahil, ailesiyle birlikte öğretmenleri de dahil onunla yaptığımız çalışma bana göre çok özeldi. Çünkü kendi çok özel bir çocuktu. Yine aynı şekilde hiperaktif demeyeyim, hiperaktifin ötesinde bence psikolojik bozuklukları da olan bir gencimiz vardı. Yani bu genç, hatta şöyle söyleyebilirim, durduk yere kolunu ayağını kıran bir gençti. Bunun sükunet bulup da bugün şu an üniversitede okuyor olması benim için büyük bir başarı.
Onun haricinde nasıl anlatayım? Yani o kadar aslında bana göre <laughs> mucize olan o kadar çok şey var ki gerçekten. Daha doğrusu onlarla yaşadığım, onların o hazzını, o iyileşmenin verdiği o huzuru, o dinginliği size anlatamam ben ya. Gerçekten anlatamam. Yani samimiyetle onu yaşamanız gerekiyor diyebilirim. Ve bunları yaparken de belki aklınıza şunlar geliyor. Yani ne yapıyorsun? Mucize misin? Sihirli değneğin mi var? Asla asla sihirli değneğim yok. Bunu söyleyeyim. Herkesin sihirli değneği kendi yüreğinde ve özünde. Bu değneği çalıştırmak da sizin niyetinizle alakalı bir şey. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Buna gerçekten inanın. Ben sadece size ayna dediğimde, yani ayna gibi düşünün beni. Baktığınızda kendinizi gördüğünüz, size sizi yansıtan bir aracıyım. Ve bu aynada görmek istediğiniz ya da görmeye hazır olduğunuz her şeyi görebilirsiniz. Ben sadece burada kötüde yanınızda yol arkadaşlığı yaparım. Ha buna kötü kanserli hücreleriniz de dahil. Ve kanser hastaları üzerinde birçok çalışmam oldu. Yani bunlar çok güzel başarılardı bana göre. Ve en büyük benim için önemli olan, bunu özellikle belirtmek istiyorum. Gerçekten niyetim şudur. Her iki dünyada da hayır ve birlik üzerine yürümek istiyorum. Ve bundan da yani sadece Allah'ın sevdirdiği ve onun yolunda gitmeye niyetim var. Niyetimi de Allah bozmasın. Tek amacım ve gayem bu yolda ilerlerken sizlere sağlık sorunlarında ve çocuklarınızla dahil vesile olabileceksem ne mutlu bana.